İnsanlara yarayışlı, e, tarihimize, kültürümüze ve geçmişimize e, faydalı bir şeyler yapmanın gayreti ve düşüncesindeyim. Bizim Kafkasya'dan gelirken atalarımızın yanlarında getirdikleri ane dedi, dediğimiz, yani sofra, soframız vardı eskiden. Ee, bu fotoğraflarda kaldı, hatıralarda kaldı. Ana bir e, kültürdü aslında. Bu Çerkeslerde bir hiyerarşi vardı. Yani büyükler, e, tamade dediğimiz e, yaşlılar ayrı oturur. Onun e, bir alt kademesindeki yaş grubu ayrı oturur. Çocuklar e, ayrı otururdu yemekte. Dolayısıyla bu sofralar e, küçük e, gruplar halinde e, ziyafetler, yemekler yenirdi. Bu e, misafir geldiği zaman e, misafir taburede, yani şent dediğimiz taburede oturur. Sohbet taburede yapılır. E, ve mutfakta hazırlanan e, sofranın üzerinde yemekler getirilir, misafirin önüne konurdu. Buna benzer yani e, on dokuzuncu yüzyıldan kalma videolar e, ve yağlı boya tablolar, resimlerde gördüklerimiz. Ben çocukken hatırlıyorum, benim e, Yas, Yassıpınar, Yeni Yassıpınar köyünde bir halam vardı. Onlar da vardı bu e, aneden iki üç tane. E, her evde iki üç tane olurdu. Ana e, yapan kalmayınca bu sefer e, sofra ayağı dediğimiz sini ayağı, yani ana gibi yüksekte yemeğe alıştığı için insanlar e, sofra ayağı açılıp kapanan e, sininin altına ayak gibi portatif konulan ve üstüne sini oturtularak yemek yenilen e, şeye dönüştü, e, aparata dönüştü. Ama bizim bu e, ana kültürümüzün unutulmaması, yeniden e, toplum hayatına girmesi, e, kazandırılması için e, elimi taşın altına koydum ve kendim yapmaya karar verdim. Elimi taşın altına koydum, bunu ben yapayım dedim. E, marangozluktan anlamam ama e, çok kafa yordum. Neticede e, dedelerimizden, atalarımızdan kalan numuneleri inceledim. E, elinde olan arkadaşlardan fotoğraflarını ve ölçülerini istedim.
E, bu halamın torunlarında e, Kafkasya'dan gelme orijinalini inceledim ve ölçülerini aldım. E, aslına uygun, e, çok yakın bir şekilde yapmaya karar verdim. Bu e, sofranın özelliği hiç çivi kullanmadan, hiç e, sadece geçmeli e, yapılıyor ve e, ayakların geldiği yer sağlam olsun diye burası kalın bırakılıyor. Taşırken elin kaymasın diye e, dışındaki kertiği, çıkıntısı ve yemeklerin e, dökülen yağı veyahut da herhangi bir şeyi taşıp e, yere e, halının kilimin üstüne dökülmesin diye de kenarındaki çıkıntıları, e, bunların hepsi orijinal, araştırdığım neticede e, ulaştığım bilgileri e, uyguladım. Ana e, kültürünü, e, Çerkes sofrası kültürünü tekrar yaşatabilmemiz, canlandırabilmemiz için e, benim tek başıma yapabileceğim bir e, olay değil. Buna e, bizim Kafkas derneklerimiz, kültür derneklerimiz, e, kanaat önderlerimiz ve gruplar, e, Çerkes e, grupları sahip çıkmalı. Gençlere e, anlatmalılar, öğretmeliler. Bu sofranın e, önem ve ehemmiyetini e, aktarabilmeliler. Yani insanlar elleriyle e, yerde yemek, hala yemek yerlerken bizim atalarımız asırlar önceden masada yemiş, e, sandalyede oturmuş. En azından e, o yönü ile e, ele alınmalı ve bu kültür mutlaka yaşatılmalı. Bunun başka çeşitleri de var. Yani bizde bizim Çerkeslere has basta şıps ve mıramısa dediğimiz bir yemekler var. Bunlar e, bu e, ağaçtan oyulmuş, mıramısa'nın konacağı yer e, ayrıyeten e, oluşturulmuş. Mıramısa'nın e, içine konulan bekmez ve tereyağı gibi e, malzemeler. E, pasta şıpsta da şıps ortadaki bu çanak gibi yerine konuyor ve pastalar e, bu sofranın üstüne dizilerek tavuklar ve e, pasta e, yeniyordu. Onunla ilgili e, tarihi e, sahneler, fotoğraflar ve e, resimler var. Onlar e, işlenirse, onlar değerlendirilirse bunun e, önemi daha çok anlaşılır.
Kıymetli Üstadım Hayrettin Bey, Hayrettin Doğan, çok teşekkür ederim. Bizim bu gayretimize ve kültürümüze önem vererek bizi çektiğiniz, bu zahmete katlandığınız için.